Merhaba, Kadın Dönüşüm Akademisi'nde Berna Özcan Demir ile Kadın Kadına programına hoş geldiniz. Her birimizin içinde farklı renkler, farklı sesler, farklı kimlikler, farklı kadınlar var. Bugün bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Carl Gustav Jung, kolektif bilinç dışındaki figürlere arketipler demiştir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bizler sadece kendi kişisel bilinç dışımızla ilgili ya da bilincimizle ilgili deneyimlerle şekillenmiyoruz. Aynı zamanda insanlığın ortak alanında bulunan, kolektif alanında bulunan, arketip ismi verilen ortak hikayeler, ortak mitler, ortak mitoslar, ortak imgelerle örülmüş olan arketiplerden de etkileniyoruz. Carl Gustav Jung'un bu arketip teorisini yakın zamanda iki tane çok değerli kadın, bir tanesi harika bir psikiyatrist, Jean Shinoda Bolen, diğeri de yine Jungçu analist ve aynı zamanda bir yazar olan Clarissa Pinkola Estes modernize ettiler. Özellikle Bolen her birimizin içerisinde, her bir kadının içerisinde bir tanrıça yaşar diyerek Jung'un bu arketip teorisini kadınlar için biraz daha böyle odaklanılabilecek ve modernize edilmiş bir şekle getirdi. Çok kısaca bugün bunlardan bahsedeceğim size. Hangi arketipler var, nasıl bir farkındalık yaşamalıyız ve buralarda bizim görmemiz gereken, öğrenmemiz gereken, yapmamız gereken bir şey var mı? Öncelikle her birimizin içinde bir anne arketipi var. Korumak isteyen, şefkat gösteren, besleyen, destekleyen, sadece kendi çocuklarına değil, eşine, arkadaşlarına, çalışanlarına, patronuna, hatta bazen annesine, babasına bile anne gibi davranabilen aslında bir parçamız var. Bu bir açıdan tabii çok güzel, çok keyifli ama bir açıdan da anne arketipini sıklıkla kullanıyorsanız eğer çok tüketici ve yorucu olan bir şey. Ve şöyle bir problem de aslında ortaya çıkıyor ilişkiler açısından baktığınızda. Sürekli anne arketipini çalıştıran insanlar bu arketipin gölge tarafına da düşebiliyorlar. Çünkü şöyle düşünün, evet anne sever, korur, besler, şefkatle sarmalar, gözetir ama bir taraftan da saygı ve aslında bir kontrol bekler karşısındaki insandan, çocuğundan, <laughs> insandan kelimesi doğru olmadı. Kendisine saygı duyulmasını ve dinlenmesini ister. Yani anne arketipinin bir karanlık tarafı da var. Bu arketipi kimlere karşı kullanıyorsunuz sıklıkla? Aslında gerçekte ihtiyacınız olan şey nedir? Bunu kendinize bir sormanızı öneriyorum. Benim bu konuda kişisel olarak çok baskındı anne arketipim ve sevdiğim herkese karşı sanki annelik yapıyordum. Sürekli işte düşünme, koruma, gözetme, hava soğuk, üzerine kalın bir şey giy, çorabını giydim mi bunu ama herkese yapabiliyordum. Ancak bir süre sonra kendi kişisel yolculuğumda kendimle ilgili farkındalıklar kazandıkça bunun beni gerçekten çok yorduğunu, çok tükettiğini fark ettim.
Ve şu kararı verdim. Burada dengeli ve sağlıklı olan şey sadece kendi çocuklarına ve içindeki çocuğa annelik yapmaktır. Bunun dışındaki ilişkilerde evet zaman zaman herkes de anne arketipi aktive olur, açığa çıkar, biz bunu kullanırız. Ama bunu çok dengeli ve çok kontrollü yapmak gerekiyor. Aksi takdirde gerçekten hem siz tükeniyorsunuz hem de ilişkilerde problemler, sorunlar çıkıyor. Sağlıksız, dengesiz bir ilişki modeline doğru gidiyor. İkincisi <clears throat> hizmetçi, hizmet eden kadın, fedakar kadın arketipi. Şimdi bu da bizim kültürümüzde bence çok yaygın olan bir arketip. Çünkü biz hizmet etmeyi seven, fedakarlık yapan, saçını süpürge eden insanları onurlandırıyoruz, daha fazla takdir ediyoruz, daha çok saygı duyuyoruz. Bunu zaman zaman hepiniz yapıyorsunuzdur. Bazılarınız da daha baskındır diye düşünüyorum. Şimdi bu arketipteki baktığınız zaman çok iyi, çok böyle yardımsever, çok fedakar bir kadın örneği görüyoruz. Ama öbür taraftan da aslında yine sürekli bir tükenme hali var ve bunun şöyle bir bedeli var. Kadın kendini görünmez yapıyor, görünmezleştiriyor. Önümüzdeki hafta bu konuyla ilgili bir canlı yayınım olacak. Mutlaka takip etmenizi öneriyorum. Hizmetin karşılığında ne bekliyor olabilir kadın? Anne saygı bekliyor, hatta belki şefkat bekliyor. Hizmetçi arketipini, fedakar kadın arketipini sıklıkla hayatında yaşayan bir kadın ise daha fazlasıyla onay ve sevgi beklentisi içinde. Yani bak ben senin için neler yapıyorum, senin için mücadele ediyorum, emek veriyorum, saçımı süpürge ediyorum. Senin de beni sevmen gerekiyor ve benim yaptıklarımı onaylaman gerekiyor. Kendini görünmezleştirirken aslında belki de en büyük ihtiyacı görünür olmak bu kadının. Bir bakın bakalım hayatınızda kimlere karşı nerede hizmetçi arketipini daha çok kullanıyorsunuz ve burada sevgi ve onay ihtiyacınız olabilir mi? Üçüncüsü savaşçı kadın. Buna Zeyna da diyebiliriz ya da Amazon da diyebiliriz. Savaşçı kadın sürekli mücadele eder, sürekli savaşır. Ben çok güçlüyüm, hiç kimseye ihtiyacım yok, her şeyi kendim yaparım, her şeyi hallederim. Böyle bir şeyde yaşar, böyle bir frekansta yaşar hayatını baktığınız zaman. Bir açıdan tabii güzel bir şey yani hani güçlü kadın bir şekilde eril enerjisi yüksek, hani enerji anlamında <laughs> bir kelime söylemem gerekirse aktif bir insan bütün sorunlarını kendisi çözüyor. Ama öteki taraftan baktığınızda da aslında şöyle bir şey var. Acaba hak ettiği desteği hiçbir zaman göremedi de güçlü olmak zorunda mı kaldı? Ya da ya siz madem beni desteklemiyorsunuz, madem yanımda durmuyorsunuz, benim hiç kimseye ihtiyacım yok, kendi işimi kendim mi görürüm dedi acaba? Böyle bir bakmak lazım. Kendinize bir bakın derim ben. Nerelerde savaşçısınız? Ya da hayatınızın hangi alanında benim kimseye ihtiyacım yok diyorsunuz? İşte bu alanda belki biraz daha fazla desteğe ihtiyacınız olabilir. Destek almak istediğiniz, alamadığınız ve bundan dolayı ben kendi kendime savaşırım dediğiniz alan böyle bir alan olabilir.
Bir diğer kadın arketipi yönetici, kraliçe ya da patron diyebileceğimiz bir kadın. Biraz savaşçıya benzer ama daha farklı. Burada şu var: otorite, yönetim, hakim olan her şeye, her şeyi kontrol eden, her şeyin düzgün gitmesi için talimatlar yağdıran, kendisi de inisiyatif alan ve sorumluluk kullanan bir kadın. Bu bir açıdan baktığımızda evet, hani dışarıdan bakınca keyifli gelen bir tarafı da var. Yönetmeyi bilen, çekip çeviren, inisiyatif kullanan lider ruhlu bir kadın. Ama öbür taraftan o kadar bir kontrol, o kadar hakimiyet alanı var ki karşısındaki insana aslında bir alan tanımıyor ve bu sıkışıklık içerisinde sevgi akmıyor. Sevgi dolu ilişkiler kurmak gitgide zorlaşıyor ve bir süre sonra evet, bir konfor hayatımda eğer benim bir kraliçe ya da bir yönetici kadın varsa bu benim için bir konfor olabilir. Çünkü her şeyi o ayarlar, her şeyi o planlar, düzenler ama bir açıdan da kendimi kontrol altına alınmış, dar bir alanda kıstırılmış ve başka bir insanın istediklerini yapmak zorundaymış gibi de hissedebilirim. Dolayısıyla sevgi bağı kurmak zorlaşır. Bu kadının ihtiyacı olan şey aslında güvenliktir. Kendini güvenceye almaya çalışıyordur. Hatta ilişkilerinde bile güvenlik arayışı içindedir. Benim tavsiyem kendinize bir bakın bakalım. Hayatınızın nerelerinde siz kraliçesiniz ya da yöneticisiniz ya da bu ilişkilerde, bu durumlarda gerçekten güvenlik arayışınız var mı? Ve bunu başka şekillerde de acaba karşılamak mümkün mü? Ya da nasıl dengeleyebilirim ben bu arketipi? Yok sayamayız ama daha dengeli kullanabilir miyim diye. Bir diğer arketipimiz aşık, sevgili, sevilen insan ya da sevilen kadın, Afrodit arketipi. Bunu da şöyle anlatabilirim. Tek ihtiyacı olan şey aslında ya da yaşamda beslendiği şey aşk ve sevgi olan kadın. Çok ihtiyaç duyar. Hayatında birisinin olmasına, sevilmeye çok ihtiyaç duyar ve bir şeylere, sadece bir insana değil, bazen bir duruma, bir fikre aşık olur ve aşık olduğu zaman parlar. Şimdi bu çok güzel bir şey. Burada bir sanat da vardır aslında. Böyle bir hani sanatsal bir üreticilik de vardır. Estetik de vardır, güzellik de vardır bu arketipin içinde. Ancak bunun da şöyle bir gölgesi, karanlık tarafı var. Sevgi olmadan, ilgi olmadan yaşayamama ve kaybolma, sınır koyamama, o sevginin içinde kaybolma, birini sevdiği zaman bir şekilde ona bağımlı olma ihtimali. Bunda da şuna bakmanızı tavsiye ederim. Ben nerede, kimle olan ilişkimde sevgiliye ya da işte aşık olan kadını oynuyorum? Bu genelde eşle ya da partnerle olan ilişkidedir. Burada gerçekten dengeli bir şekilde bu arketipi kullanabiliyor muyum? Kendi kimliğimi, kişiliğimi koruyacak şekilde sınırlar koyabiliyor muyum? Yoksa kayıp mı oluyorum bu sevginin içinde? Sevgi aslında iki özgür ruhun birbirini bulmasıdır. Bir yerlerde kaybolmak değil, aslında kendini bulmaktır sevgi. Dolayısıyla O sevginin içinde de ben olarak var olabilmenin bir yolunu bulmam gerekiyor bu arketipi dengeli olarak yaşayabilmek için. Bir diğeri bu Estés'in söylediği bir arketiptir. Vahşi kadın arketipi. Bu aslında çok sağlıklı bir arketip. Vahşi kadın derken kendi özgün, otantik doğasına sadık olan, kendi sezgileriyle, kendi kalbinden gelen isteklerle hareket eden ve bunu yaparken de toplumu ya da başkalarının ne dediğini takmayan bir kadın modeli. Şimdi bu çok sağlıklı bir açıdan ama bir açıdan da şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bir kadın hayatı boyunca uzun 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 yıllar aslında içindeki o vahşi, otantik benliğini açığa çıkartamamışsa, hep başkaları ne der diye yaşamışsa, bu bir anda ortaya çıkınca bütün yaşam düzenini yıkacak şeyler olabiliyor. Evet, çok sağlıklı. Ben kimim? Ben ne istiyorum? Gerçekten bunu mu istiyorum? Ben neyi seviyorum? Hayatım nasıl olsun istiyorum? Bu soruları sormak çok sağlıklı. Ancak bunu belki aşama aşama yapmak doğru. Çünkü bir anda açığa çıkınca o vahşi kadın arketipi bu sefer de bir şey oluyor böyle insanların hayatında. Bu tamamen kişisel gözlemim. Mevcut düzen içerisinde bir şeyleri onarmaya çalışmak, bir şeyleri toparlamak, belki biraz dönüştürmek, daha farklı bir zemine taşımak yerinde bir anda yıkmak ve yeniden bir yaşam inşa etmek oluyor. Tabii bu da olabilir, olmaz demiyorum ama sonrasında bu daha zorlayabiliyor insanları. Dolayısıyla kendi içimizdeki o vahşi, otantik, özgün benliğimizi, özgür benliğimizi görmek, onu kabul etmek ve onu hayatımızın içinde dengeli ve sağlıklı bir şekilde yaşamak bence çok daha güzel. Buraya da bir bakmanızı öneriyorum. Gerçekten kendi kalbimden, ruhumdan, kendi özümden geldiği şekilde mi yaşıyorum yoksa bana dayatılan şekilde mi yaşıyorum? Ve burada kendime nasıl alanlar açabilirim, neler yapabilirim diye bence bakmakta fayda var. Son olarak bilge kadın. Bilge kadın dediğimiz bütün bu arketipleri, bütün bu benleri görebilen, bir adım geriye çekilip hepsine bakabilen, kendi içine dönebilen ve o sessizlikte aslında kendi özünü bulabilen kadındır. Bunu bir yaşlı bir kadın motifiyle de, figürüyle de düşünebiliriz. Belki yaşla beraber gerçekten de biraz fazla açığa çıkıyor olabilir. Ama illa yaşlı olmasına gerek yok. Hepimizin içinde aslında bir bilge var. Yani bütün bu benliklerimizi görebilecek, hepsini dengeleyebilecek, hepsini onurlandırarak onlara bir yaşam alanı verebilecek bir parçamız var. Belki bunu fark etmemiz de bu anlamda çok kıymetli. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hepsini toparlamak istiyorum. Evet, hepimizin içinde farklı farklı kadınlar var. Bunları yok sayamayız, bunları bastıramayız, bunları yadsıyamayız. Bunları görerek, kabul ederek, varlıklarını onurlandırarak ve hayatımın neresinde hangisi açığa çıkıyor ve ben hangisini dengeli olarak deneyimleyebilirim diyerek çok daha mutlu, çok daha bütünleşmiş kendi içimizde insanlar, kadınlar olabiliriz diye düşünüyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki programda yine bir araya gelmemizi diliyorum. Görüşmek üzere.